İpek, sana çok güzel bir haberim var. Artık evimizde bizimle beraber başka canlılar da yaşayacak.
Gerçekten mi anneciğim? Çok sevindim. Ama hangi canlılar bizimle yaşayacak?
Bu şanslı canlılar balıklar. Hem de 3 taneler.
Yaşasın! Çok sevindim. Peki onları görebilir miyim?
Tabii ki görebilirsin İpek'cim. İşte balıklar. Onlara isim vermeye ne dersin?
Çok isterim anneciğim. Bence ilk balığın adı Nemo, ikinci balığın adı Dory, üçüncü balığın adı da Molly olsun.
Harikasın İpek'cim. Ama ufak bir sorunumuz var. Bu üç balık birbirinden farklı sıcaklıklardaki sularda yaşayabiliyor.
Tamam o zaman anneciğim, hemen suları ayarlayalım. Elimizde de 800 milimlik bir fanus var. Onun içine suları koyabiliriz.
Ayarlayalım ama elimizde sadece eşit hacimli kaplarda aynı miktarda sular var ve bunların sıcaklıkları farklı. Bu kapları kullanarak ortalama sıcak nasıl ulaşabiliriz?
Anneciğim, biz bunu okulda öğrenmiştik. Miktarları aynı olan farklı sıcaklıklardaki iki bardak sıvı karıştırıldığında sıcaklıkları eşit olana kadar aralarında ısı alışverişi oluyormuş. Yani ısı alışverişi sonundaki sıcaklığı da aritmetik ortalamayla hesaplayabiliyoruz.
Evet İpek'cim, bu nedenle balıkların yaşayacağı sıcaklıktaki suları elde etmek için uygun sıcaklıktaki iki suyu karıştırmalıyız.
Anneciğim, yaptığımız işlemlere bakarsak her kaptan iki tane kullanmamız gerekiyor.
İpek'cim, bunu bana grafikle gösterebilir misin?